Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi.
Selamun aleyküm dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de çok iyiyim. Bugün uzun zamandan sonra bir video çekmek istedim. Ee, içimden geldi. Bugün Valorant Mobile'e yeni gelen koleksiyonlarımızı göstereceğiz ve yenilikleri göstereceğiz dostlar. Gördüğünüz gibi dostlar, dükkan teması değişti. Normalde tema böyle aşağıya doğru olurdu. Ben orayı şimdi bir e, şey bırakırım. Ee, böyle yeni gelen karambitimiz V C T karambite bakacağız dostlar. Böyle dostlar, çok güzel bir karambit. Bu hangi rengi oluyor? Bir dakika bekleyin. Şöyle bu rengine bakalım dostlar. Bu kırmızı rengi galiba. Bu mavi rengi benim favorim. Ee, sarı ile mor renk diyeceğim ben buna. Bu da kırmızı mı? Turuncu, turuncu galiba bu, evet. Turuncu rengi dostlar. Şimdi bakalım bir nasıl bir karambitimizmiş. Sizlere hemen bir inceleyelim. Oyuna girmeyenler ya da girmek e, giremeyenler için çekiyorum bu videoyu dostlar. Çünkü merak eden dostlarımız olursa onlar için şöyle güzel bir videolarımız olsun. Gördüğünüz gibi dostlar, vuruş efektimiz şeyle P C'yle aynı ama bir güzel. Sonra belki bir eleman vardı benim maçımda, o kullanıyordu. Belki onun gameplay'ini bırakırım. Ama bayağı güzel bir karambit. Şöyle dostlar, gördüğünüz gibi de beyazın animasyonu bu şekil. İkinci seviyesi bu da. Şöyle dostlar, güzel. Bu so-, e, son seviyesi dostlar. Şöyle çekiş animasyonu. Hızdan geçiyorum dostlar bu arada, her zamanki bildiğiniz şeylerden. Vuruş efekti. Bu da animasyonu dostlar. Bu da şeyi kırmızı rengi. E, ben buna pembe diyeceğim ya. Pembe rengi. Şu şekil. Aslında pembeymiş lan harbi. Vuruş efekti. Eee şeye dostlar animasyonu. Şu şekil güzel bir mavisine geçelim. Güzel bir karambit. Şöyle çekiş animasyonu dostlar. Vuruş efekti. Şöyle güzel bir animasyonu dostlar. Çok güzel bir karambit. Ben, ben beğendim. Onunla kaç derseniz e, ben onda on derim bu karambite. Çünkü Valorant Mobile için gelmiş gelmiş geçmiş en iyi karambit. Zaten tek bir tane karambit olduğu için oyunda. E, sadece bunu diyebilirim. E, dostlar bazı kişiler de e, şey demeye başladı. TikTok'ta falan vesaire görüyorum. E, Twitter'da, TikTok'ta, Reddit'te. Valorant Mobile'e özel şampiyon seti gelir mi? Ya da şampiyon yirmi bir ila yirmi üç setleri nasıl olacak? Dostlar şampiyon setleri yani oyun bilmiyorum daha globale çıkmadı. Globale çıkınca tam kesinleşmiş olabilir ya da direkt oyun çıktı zaten iki bin yirmi altıda vesaire sallıyorum. iki bin yirmi altıya özel bir tane şampiyon seti çıkartırlar, onunla bırakırlar. Çünkü devam setleri gelmesi biraz zor. Ama böyle V C T e, setlere her zaman gelebilir. Gelebilecek düzeyde.
O da oyunun kararına bağlı. Tencent Studio'nun kararına bağlı bir şey. Gelip gelmeme ihtimali. Şöyle dostlar, diğer renklerini de ben size hemenden gösteriyorum. Şöyle sıkılmayın. Çünkü daha gameplay'ine geçeceğiz. Şöyle dostlar. Çok güzel bir karambit. Sallama efekti de bu şekil. Anahtarlığı bu şekilde dostlar. Kırmızı anahtarlık. Ben şöyle göstereyim sizlere. Siz görün. Şu şekilde oyuncu kartları vesaire vesaire. Her neyse dostlar. Şimdi benim dikkatimi çeken bu dükkan oldu. Bir de dostlar şimdi hemen bir gameplay'e geçelim. Dostlar öncelikle tekrardan selamun aleyküm. Şöyle göstereyim sizlere. Tabii ki de biz oynayamıyoruz. Şimdi nereden göreceğiz? <laughs> Gördüğünüz gibi dostlar oyun içi duruş falan çok iyi. Önde de ben varım zaten. Şöyle Çinli kardeşimiz. Bir dakika yazmayın. Şöyle Çinli kardeşimiz oynuyor kanka. Canım da çekmedi değil. Globale globale. Ama globale bunlar gelmeyebiliyor dostlar. Şimdi e, V C T özel seviyeleri olduğu için V C T yirmi beş falan dediği için belki globale getirirler, belki getirmezler. O da e, oyunun şeyliğine bağlı. Oyuncu sıklığına bağlı bir şey. E, o da oyuna kalmış bir şey. Bize bizden olan bir şey değil. Şu anda kayayı görüyorsunuz dostlar. Adamın hesabı zaten full artı full. Onu şey yapmaya gerek yok. Şu şekilde dostlar. Şöyle bakalım dostlar. Bayağı güzel ya kelebek. Bir şey diyeyim mi? Bak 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 bak. Ben hatırlıyorsam galiba birkaç şeyde filan ben bu adamın elindeki kelebeği filan fokuslanmaya çalışıyordum.
还剩一名敌人。
Bu arada elemanın pingi kırk beşmiş. kırk beş pingde oynuyormuş. Zaten pingleri de görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi hocam çok güzel bir şekilde.
爆能器落在 A 区，
普罗协议，感谢您一贯的支持。
攻方获胜。
Dayı felaket bir şey ya.
我倒要看看没了风，那 个疾风能怎么办？
Şöyle bakalım. Bak ben de bana bak bak. <laughs> Silah istiyorum elemandan. Şaka gibi. Ama dostlar söylerseniz kelebek falan çok iyi. Yani nasıl diyeyim, Valorant Mobile gelmiş geçmiş en iyi şeylerden biri olabilir. Tabii ki de e, karambit oğlum, ne kelebeği lan? Oğlum karambit lan bu. Ben kelebek diyorum. Abo. Benim şimdi daha yeni jeton düştü beyler. Kaç gündür de video çekmiyorum ya. Kaç gündür demeyeyim. Kaç haftadır falan video çekmiyoruz ya. Benim fazla jeton falan daha yeni düştü. O yüzden dostlar fazla şey yapamıyorum. Kusura bakmayın. Bu arada gördüğünüz gibi ben bombalarımı kullanmışım. O da içe geçmiş.
Şöyle bakınca ben normalde e, rank dışı giriyordum.
爆 能器落在 A 区。
E, böyle video falan çıkartmak için. Baktım elemanda bu kelebek var. Dedim ki ben bu elemanın e, kaydını alırım zaten dedim.
击中要害。
Hem daha iyi olur hem şey olur dedim. Şunu geçelim dostlar.
做好准备，战斗又要开始了。
Kaydı değil de. Heh. Tamam böyle güzel. Ben dedim işte dostlar böyle ben bu elemanın videosunu falan çekerim. Yani yeni karambit almış sonuçta. E, mavi rengi var adamda da. Mavi meraklısı. Bakın ben skin istiyorum adamdan. Adam da bana atmıyor. Abi böyle böyle bir şey var bunlarda. Bencillik var. Ya çoğu bencil olmuyor. Çoğu bencil. Bakın görüyorsunuz dostlar. Sallama efekti falan. Abi adamlar yapmış biliyorsunuz mu? Şimdi diyeceksiniz ki abi kopya yapıştır yapmışlar. Başka yaptıkları bir şey yok ki. Lan oğlum adamlar yine yapmış ya. Şunların güzelliğine baksana abi. Adam kombin yapmış takılıyor. Abi biz de izlemekle yükümlüyüz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Sizler gibi biz de izliyoruz. Şöyle bakalım dostlar. Bu arada dostlar videoda çok fazla boş konuşursam ya da e, şey falan olursa kusura bakmayın. Genelim böyle e, videoyu eğlenceli kılmak, güzel tutmak, böyle videoyu bozmamak. O yüzden fazla böyle şey yapmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Şöyle dostlar. Bakın. A, olayı zaten karambiti sallaması. Benim olayım zaten o.
爆 能器在攻 方重生点。
Devamını siz biliyorsunuz. Ee, oynamışsınızdır. Ama bu bıçak vesaire tarzda şeyinlerinde fazla kimse alamadığı ya da şey yapamadığı için oynamıyordu. Ben de böyle maçma geldi bir videosunu çekeyim paylaşayım sizlere dedim. Spike aldı.
还剩一名敌人，
Adam da kırk beş ping oynuyormuş bak.
剩余 三十秒。
elli üçe falan yükseliyor adamın pingi. Rakibin pingini de görebiliyoruz bu arada. Şarjını da görebiliyoruz. Şaka gibi bir şey.
攻 方获胜。
Oyun her şeyi düşünmüş abi. Abi bir şey diyeyim mi? Bu oyun globale çıkarsa çok fazla ses çıkartır falan diyorlar da bak ben ben konuşuyorum vermiyor. İşte böyle böyle de elemanlar var. İşte bu oyun globale falan çıkar şöyle olur böyle olur falan diyoruz ya. Yani bence bu oyunun e, bana göre sorarsanız fazla bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Türk kitlesini biliyorsunuz dostlar. Türk kitlesi biraz fazla toksik olabiliyor. Ee, nasıl diyeyim? Geneli on altı ile on üç yaş aralıklarındaki çocuklar. Ben on sekiz yaşındayım dostlar. Bu arada beni, beni katmayın. Ben toksik bir insan değilim. Olabiliyorlar dostlar. Ee, bu arada YouTube, Instagram adresim açıklamalarda mevcuttur.
屏 障生成。
Mev-, e, açıklamalarda gidip de o, e, YouTube, YouTube nereden çıktı? TikTok ve Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Güzel güzel videolar, orada da eğlenceli içerikler de yapıyoruz böyle sizler için. YouTube'a video atamadığım zaman da oralara video atıyorum. Şöyle bakın dostlar, kayıyor. İzleyelim hep beraber. Ben öldüm. Beni vurdular. Böyle dostlar.
够了吗？该结束了。
İzleyelim dostlar. Benim zaten vasfım şey, adamı izlemek. Ben bu adamı izleyeceğim işte, e, video falan çıkartacağım.
爆能器落在 A 区，
Karambit'i inceleyeceğim diyorum. Benim olayım o dostlar şu aralar.
还剩 一
威
Birini iptal
名敌人，
胁已消除，
etti. Bir vurdu. İki vurdu,
所有
攻
helal olsun.
协议指标已达
方获胜。
Eleman güzel oynuyormuş bir de.
成。
Ha, kırk dokuz ping'de falan oynuyor ama güzel oynuyormuş. Ben beğendim.
我很享受。
Böyle dostlar. Gördüğünüz gibi karambit vallahi ya. Çoğu kişinin de yani görmek istediği karambitlerden biri. Yani güzel abi ya. Ne bileyim globale çıkınca falan alırız hep beraber böyle oynarız.
上子弹，
Bak ben adama falan bakıyorum böyle mesela.
上子弹，爆能器 放这儿，
Dostlar bence buraları geçecek. Adam vurmamış zaten hiç. Ölmüyor.
爆能，火力，不理 他们的不死鸟叉，等着瞧。
Şöyle geçelim dostlar. Zaten aynısı. Fazla bir şey fark etmiyor. Şöyle dostlar. Böyle böyle rank, rank dışında çok karşı karşıya kalabiliyorsunuz dostlar. Bu arada e, bu adam Radiant.
上子弹，
Söylemeyi unutmayayım. Sıralamada bu adam. E, bayağı da güzel bir oyuncu. Benim maçıma denk gelmesi de çok güzel bir şey. E, çünkü hem bana hem video çıkarttım hem de e, güzel bir şekilde adamın elindeki karambiti de izleyebiliyorum. Şöyle güzel adamın hesabı da iyi ya bir de.
值得表扬。
Adamı da izleyebiliyoruz. Çok güzel ya. Böyle. Ne yapmaya çalıştım ben de anlamadım. Biz de işte A'da cebelleşiyormuşuz rakiplerle. Orada adam yok. Bunlarla biraz kulak problemleri var dayı. Ondan dolayı portal, portal yaptı.
爆能器已部署，
Dostlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olan herkese teşekkür ederim. Aşağıda açıklamalarda dediğim gibi TikTok ve Instagram adresim de vardır. Onları da takip edip bir desteklemeyi unutmayın dostlar.
还剩一名敌人，
Şöyle hemen bak üç vurmuşuz hatta biz de bak bak bak. Biz bu adamdan daha güzel vurmuşuz.
攻方获胜。
Şöyle izleyelim dostlar elemanı.
上半场最后一回合，
别省了，再 不花就没了。
Buraya geçelim çünkü ölmüş. Ben böyle adamın vurduğu kısımları falan sizlere göstermek istiyorum genellikle.
这才叫做团队合作。
E çünkü öldüğü kısmı gösterirsem dostlar hem video boşa uzar hem de çok saçma bir uzunlukta olur. Bakın silah istiyorum adamdan atmıyor.
上子弹，
Böyle işte böyle insanların da oyunda olması benim biraz sinirimi bozuyor. <laughs> Yani biz alamıyoruz bari sen bize alsana kardeşim.
Dostlar hatta bakın göstereyim bakın. Benim maç içindeki değerim yüz seksen pinge çıkıyormuş. Milletin değerleri kaç bak kırk beş. Bak altmış bir pingde oynuyor. altmış bir, elli yedi, kırk beş, kırk beş, anladın mı? Ben sadece burada tek yüz seksen beş pingde olan benmişim. <laughs> Böyle de bir sıkıntı var dostlar. <laughs> Olsun ama. Ee, bizim amacımız video çekip biraz eğlenmek dostlar. Bildiğiniz gibi bizim içerik üreticisiyiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Bu arada dostlar yorumlarda hangi tablet almalıyım? Ee, bana bir öneride bulunur musunuz? Telefonda çünkü fazla alan kalmıyor. Fazla gigabyte yok.
爆能器落在 A 区，
iPhone on bir altmış dört gigabayt kullanıyorum. Telefonum fazla şey değil böyle. Nasıl diyeyim? Fazla depolama kapasitesi yok.
还剩一名敌人。
Hemen doluyor yani. Ee, ne tür tablet almalıyım? Böyle oyunda bana yüz kırk dört F P S verecek ya da bana böyle bir yüz yirmi F P S ya da doksan F
扫描 战
守方获胜。
P S en kötü, tamam mı?
所 有目标已消灭。
Bana böyle bir tablet önerebilirsiniz yorumlarda. Sizlere çok teşekkür ederim.
赛点。
Ee, yorumlarınızı da her zaman tabii ki de okuyorum dostlar. Yorumlarınızı eksiksiz okuyoruz. Hepsine likelamayı falan çalışıyorum dostlar. Şöyle abi felaket bir şeymiş ya. Baksana dayı. Bak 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 bak. Görüyorsunuz mu abi? Fakirliğin gözü kör olsun. Fakirliğin gözü kör olsun. Bu adamda daha neler vardı. Bu adam kullanmıyor zaten de. Bu adamın hesabı full artı full dostlar bu arada. Her şey var adamda. Her şey var. Oyunda görüp bileceğin her şey var. Bak ben vurmuşum orada şeyle. Short'uyla. İzleyelim dostlar, bizim amacımız bu adamı izlemek.
炸弹车出发。
Burada vuramıyor. Galiba burada ben vuruyordum. Hiç hatırlamıyorum ki.
还剩一名敌人。
Vuramıyor, ben vuruyordum galiba. Ben vurmuşum zaten. Aynen. Sage mi vuruyor? Viper, Viper vuruyor.
成功命中。
Böyle dostlar.
守方获胜。
Bu maçımız da bu şekilde bitmiş olsun. Ee, elemanda çok güzel desenler vardı. Tabii ki de bizim fakir fukaralık yerin dibine bassın dostlar. Bizde neler var? Bakın şöyle göstereyim dostlar. Bizde fakir fukaralık bu var. <laughs> Başka bir şey yok. Bunu da bedava verdiler. Her neyse dostlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala destek olup like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda de tekrar diyorum, aşağıda açıklamalarda Instagram ve TikTok adreslerimi de takip edebilirsiniz. Canlı yayınlar vesaire açıyoruz oralarda da. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkatli bakın. Hoşçakalın. Bay bay.